Bir şey yapmıyor. Bak bunu seviyor. Ay kara gözlere bak ya.
Kara gözlere bak.
<laughs> Ay o da çok diyor düşecek ya.
Ay Allah'ım, ben sana kurban olurum.
Gıdıklama ha. Güzelce sev böyle bak. Başını okşa böyle yap.
Oo, bu kedi hep bizde kalsın mı? Kalsın mı akşam?
Adını ne koyacaksın?
İsmini Taha koyacağım. Mini minnak koyacağım.
Hadi ya.
Ay bak beni seviyor.
Mini
Bak bana sen bana bak ya. Bak beyaz beyaz. Baba bu kedi çok tatlı.
Ne yapayım?
Evlatlık alalım mı?
Uçağımı ver de oynasın.
Uçakla oynayamaz ki bu abisi.
He, sadece o ne oyuncağı oynar?
İplikle oynar.
İplik, iplik nerede? Bizde iplik var.
Bak hemen iplik getirdi.
Baba doktor orada bir çekiç var, onunla oynasın.
Çekiçle oynamaz oğlum, bu iplikle oynar, yumakla oynar.
Ay baba.
Muayene edecek mi kediye?
Hı hı.
Dur sıkma sıkma, dur dur dur, acır, öyle yapma.
Tamam. Şeye geçsene.
Baba.
Sadece sev böyle.
Burada da kocaman ya.
Dur öyle yapma, öyle yapma, gözü ağrır oğlum.
<laughs> Baba.
Ay.
Ay yaptı.
Baba.
Babam.
Bu kedi niye böyle ya?
Ya bırak elleme, yatıyor işte ne güzel akıllı akıllı.
Baba kedi dün akşam bizde kalsın, bak bana bakıyor.
Tamam burada kalsın.
Bak şimdi ne yapacak, bak bak. Bak.
Ben sana daha güzelden bak uyudu, gördün mü?
Bak.
Senin kucağında uyudu bak.
Nerede almış bunu?
Bak senin kucağında uyudu, gördün mü?
Ay bu ne ya?
Kulakları çok güzel ama kulağına parmağını sokma, günah.
Kulakları var. Baba bak.
Dur dur gözünü elleme.
Baba bu kedi hep bizde kalsın lütfen.
Ama sen canını yakarsın oğlum kedinin.
Yapma.
Hiç sev böyle, sadece sev. Sadece sev. Sadece sev. Tamam mı?
Gördün mü?
Evet.
Baba kedinin gözleri çok güzel. Bak kapkara.
Bak senin kucağında yattı.
Kedinin gözleri aynı benim gibiydi.
Evet.
Aynı o da benim gibi böyle oldu. O da benim gibiydi.
Bak sadece senin kucağında uyudu, gördün mü?
Bak o da benim gibi alçı. Onu da alçı yapmışlardı.
Bak sana bakıyor, seni dinliyor bak. Adın ne senin de? Senin adın ne de konuş bakayım bir.
Baba saçları çok güzel.
Bir konuşsana, senin adın neydi? Bak senin gözünün içine bakıyor.
Kedi miyav de. Miyav de. Bak gözleri çok güzel ya.
Evet.
Miyav de. Miyav de.
Nerede kız? Bunun gözünün içinde ne var?
Baba şöyle yere koyun da dinlensin.
Gözü hasta olmuş. Gözünü alçı kaçmış, alçı.
Alçı mı? Bir bakayım.
Bana bak da çağır.
Kaçmış. Evet.
Deden kaçırmış gözünü alçı. Yazık ya.
Ben şimdi onu, o dedemi döveceğim.
<laughs>
Niye kaçmış?
Minnaktı.
Niye kaçırmış? Çıkarmalıyız.
Nereden?
Yavru var mı?
Ne için?
Çıkaralım.
Nereye çıkaralım? Ablan götürsün mü geri yuvasına?
Yok. Bizde kalsın lütfen.
<laughs> Talha'ya arkadaş geldi işte.
Baksana anne, bu kurulda. Evin yolunu öğrense hep gelir. Büyüyünce.
Sahibi var mı?
Sahibi değil, annesi var.
Sahibi yok.
Ya, var mı?
Sahibi biz olalım mı?
Hı hı.
Minnak. Isırır ha.
Bak ısırmıyor.
Öper ha senden de. Isırmaz oğlum, bu ısırmaz.
Bak.
Çok çok sevimli bir kedi.
Bak bu hiç ısırmıyor. Hiçbir şey yapmıyor.
Evet.
Bak. Sadece bana bakıyor.
Ay uykusu var, bırak uyusun, bırak uyusun.
Hadi üstünü ört uyusun. Şunu ört.
Bir şey yap yavaş yavaş.
Bak böyle yap.
Baba polis arabamı versen.
Yok yok, uyusun.
Ben biraz götüreyim bunu.
Uykusu gelmiş.
Baba sen arabamı versen.
Allah'ın beşiğine götürsün yatırsın.
Baba.
Hı.
Arabamı ver.